Merhaba arkadaşlar. Bu eğitimde YouTube üzerinden gelen birkaç tane soruya özellikle buradan yanıt vermek istedim video olarak. Burası bizim Instagram'da kurduğumuz bir grup arkadaşlar. Daha doğrusu Instagram'da kurduğum bir sayfa diyebilirim. E-ticarete dair her şey diye geçen bir sayfa. Normalde sürekli bize mail üzerinden destek isteyenler oluyordu. Ücretli şekilde destek yapalım. Yani biz parasını verelim. E-ticarete girmek istiyoruz ama uğraşmak istemiyoruz. Uğraşma kısmını siz yapın. Anahtar teslim bize teslim edin. Buna karşılık da bir bedel ödeyelim gibisinden sürekli gelen sorulara istinaden yaptığımız bir sistem burası. Yani buradan kişilerle iletişime geçebiliyoruz. Yine Instagram üzerinden de yazabilirsiniz. Yorumlardan yazamasanız dahi Instagram'dan da gelen sorulara yanıt veriyorum. Öncelikle YouTube'dan gelen birkaç soruyu yanıtlamak istiyorum. Merhabalar, İngiltere'de şirket kurup Shopify ile atılmak istiyorum. Lakin fatura kesme olayında anlamıyorum. Nasıl kesiliyor? Basit mi? Kendimiz yapabilir miyiz diye bir soru gelmiş. Arkadaşlar İngiltere'de şirket kurdunuz mu bilmiyorum. Şirket kurduğunuz zaman normalde bizim bu şirket kurumuna destek veren arkadaşlarımız var. Yani öyle bir ekibimiz var. Ortalama İngiltere şirketini 7500 TL'ye, Amerika şirketini 12.500 TL'ye kuruyorlar. Aynı zamanda da bu kurulum içerisinde mali müşavir bunlar. Oradaki faturalaştırma, vergileştirme işlemlerinin tümünü onlar yapıyorlar. Yani bu ücret yıllık verilen ücret. Şirket kuruluyor. Şirket kurulduktan sonra Amazon'da satış yapmak istiyorsanız Amazon'un mağazanız aktif hale getiriyoruz yine. Amazon'da satış yapılıyor ve bunlarla ilgili gerekli bilgiler veriliyor. Ürünlerden alınır, nasıl yapılır, nasıl satış yapacaksınız. Yine Shopify üzerinden, Etsy üzerinden bu işlemleri sağlayabilecek şekilde destekler sağlıyoruz. Tabi sadece bu 7500 ve 12.500 dediğim şirket kurulum bedeli ve bir yıllık o şirketin muhasebe giderlerini, muhasebe kısımlarını inceleme. Burada şirketi kurduğunuz zaman, siz ürün satışı yaptığınız zaman şirkete kesilen fatura, atıyorum Türkiye'den bir ürün göndereceksiniz yurt dışına, bu şirkete kesiyorsunuz ya da atıyorum yurt dışındaki para size gelecek. Bu şirket vasıtasıyla kendi şirketinize gelen ödeme şirketiniz aracılığıyla yurt dışından size geri geliyor. Tamamen yani her şey yasal olmuş oluyor. Kesinlikle Amazon'da mesela birçok kişi suspend işlemiyle karşı karşıya. Herhangi suspend olma gibi bir durum, mağazanın askıya alınması gibi bir durum söz konusu olmuyor. Çünkü her şey yasal olarak ilerlemiş oluyor. Fatura kesme işlemlerinde yine bu mali müşavir vasıtasıyla onlar yapıyor. Yani o arkadaşlar yapıyorlar. Siz sadece ürün bularak mağazanıza ekliyorsunuz. Mağazanızda satışını yapıyorsunuz. Size sadece bu işlem kalıyor. FBA modeliyle satış yaparsanız da paketleme işi dahi size kalmıyor. Bunların her birinin ayrıntısını detaylı şekilde yine YouTube Amazon'la ilgili kısımlarda anlatıyorum.
Yani normalde YouTube'da hiç video paylaşmadım ama bu kısımlar genelde daha çok teferruat istediği için birebir anlatmayı daha çok öngörüyorum. Çünkü Amazon YouTube üzerinde anlatan çok kişi var ama kimse tam yazılımlara, tam konulara değinmiyor. Ben haricen yazılımları da aynı şekilde anlatacağım. Yine farklı bir arkadaş yurt dışı pazarında XML ile satış nasıl yapılır, nasıl gönderilir, incelikleri nelerdir diyor. Yurt dışındaki XML kısmını yurt dışındaki toptancılardan alınıyor arkadaşlar. Normalde 1000'e yakın yurt dışında da hali hazırda envanterimizde bulunan toptancılarımız var. Tabi bunlarla yabancı dilde çeviri olarak konuşmanız, anlaşmanız gerekir. Ya da atıyorum yurt dışında satmak istediğiniz yer nere? Mesela birçok kişi Amazon'da satış yapmak istiyor. Amazon'da satış yapmak için de bu platformlarda dropshipping sistemini uygulamaya Amazon biraz daha karşı geliyor arkadaşlar. Zaten kapanan kanalların %90'ı dropshipping ile satış yapan kanallar, mağazalar. Biz bu mağazaların kapanmasını engellemek için de ara depolarla ilgili bilgi veriyoruz. Birkaç tane yazılım var. Bu yazılım ara depoya ürünleri çekiyor. Yani ürünler dropshipping olarak değil de siz ürünü atıyorum Çin'den ya da farklı bir mağazadan alıyorsunuz ya da Amazon Amerika'dan alıp Amazon İngiltere'ye satacak olursunuz ya da farklı bir şekilde aldığınız zaman Amazon'un bu sistemin dropshipping olarak olduğunu anlamaması için bunun farklı bir noktaya giderek o noktada üzerindeki paketlerde değişiklik yapılıp müşteriye gönderilmesi gerekiyor. Bu durumda da ara depoya ihtiyaç duyuluyor arkadaşlar. Öncelikle ara depolar da var. Ara depoyla anlaşıyorsunuz. Herhangi bir ara depoyla. Ara depo biz çalıştıklarımızla da ilgili gerekli bilgileri veriyoruz. Siz tabii anlaşmanızda kalmış oluyor tamamen. Ara depoyla olan anlaşmayı yaptıktan sonra ürünü alıyorsunuz. Ürün dropshipping sistemiyle satıldığı zaman, yani yazılım öncelikle sizin bulduğunuz ürünleri mağazanıza ya da kendisi de ürün buluyor. O ürünleri mağazanıza yüklüyorum. Ürün satıldıktan sonra ürün satın alıyorsunuz. Adres olarak ara depoya gidiyor. Ara depoya iletişim bilgilerinizden ulaşıyorsunuz. Ara depoya ulaştıktan sonra o paketi sizin adınıza tekrar paketlemesini istiyorsunuz. Buna da ortalama 1-2 dolar bir maliyeti var. Paketleme yaptıktan sonra bu sefer müşterinizin adresine gönderimini ara depo sağlıyor. Amazon'da dropshipping sistemi yapıldığını çözemiyor. Bu nedenle hani çözmüş olsa bile öyle bir durum, hem müşterinin farklı adresten geldiğini bir de sizin farklı adresten gönderdiğinizi ön plana çıkartan deliller elinizde olduğu için mağazanızı kapatmıyor. Böyle bir sistemde var yani.
Yani kısaca arkadaşlar, yurt dışında genelde satış yapmak isteyen kesimlerin %90'ı Shopify ve Amazon. Tabi %90'ı Amazon, kalan %5'i Shopify, %5'i Etsy üzerinden satış yapmaya odaklanıyor. Kar marjı olarak hangisi iyi derseniz arada kur farkı olduğu için ve pazarı çok geniş olduğu için Amazon diğerlerine göre biraz daha piyasaya hakim ama çok katı kurallar var. Tabi kurallara uyulduktan sonra da gelir düzeyi çok güzel. Yani kesinlikle kazandırıyor. Aynı şekilde de kural, yani oyunu kuralına göre oynarsanız kazanırsınız diyebiliriz. Bu şekilde bir sistemleri var. Tabi burada Amazon'un 3-4 tane satış modülü var arkadaşlar. Her biri için tek tek birebir destek almak isteyen olursa gerekli desteği veriyoruz. Her birinde farklı satışlar, farklı işlemler. Yani oyun online arbitraj kısmı var. İşte FBA modeli var ya da private label modeli var. Bunların her biriyle hakim olacak şekilde eğitim veriyorum. Tabii bu eğitim kısmı sadece Amazon kısmı teferruatı çok olduğu için ve çok kafa ağrıttığı için biraz daha ücretli ama Amazon'la ilgili farklı, işte hali hazırda Amazon'un içinde satış yapanlar vardır. Birkaç noktada takılmıştır. Onunla ilgili YouTube'dan yine videolar çekerim ama kalan kısmı için ister istemez çok beyin yaktığı için diyelim ve de karşı taraftaki işte Türkiye'deki bir mağaza gibi değil. Yani Türkiye'de şu an Instagram kısmında da Türkiye'deki mağazaları da artık isteyen kişiler için ücretli şekilde kuruyoruz. Normalde nasıl açıldığını YouTube'dan gösterdim ama kişinin vakti yoktur, uğraşmak istemez ya da o an için uğraşamaz. Ben sadece der ki ürünlerim mağazama açılsın, mağazama yüklensin. Ben sadece tek tıkla ürünlerimi göndereyim. Onu da yapmayayım derse yine onun için de farklı fiyatlandırma yapıyoruz. Ürünü satılıyor, bilgi veriyoruz. Şu ürünü satıldı, siparişini gönderin. Ya da biz gönderelim. Biz gönderelim olmuyor. Çünkü hesap onun hesabına yatıyor. Siparişini gönderin ya da belli bir güven sağlandıysa bize belli bir ödeme gönderin. Sizin siparişlerinizi o ödemeyle biz yapalım. Sipariş ödemeleri zaten sizin tarafınıza geliyor gibi farklı farklı uygulamalar var. Bu tamamen kişilerin e-ticarette olan kısmındaki düşüncelerini biraz daha ön plana getirmek için. Yani vakti yok, zamanı yok, elinde parası var, parası çok diyelim. Girmek istiyor, giremiyor, nereden başlayacağını bilmiyor, bir türlü zaman bulamıyor. Bunlar için böyle bir işlem yapıyoruz. Belli bir düzeye geldikten sonra da tamamen sistemi kendisi alıp devam edebilir. Hiçbir sıkıntısı yok yani bununla ilgili. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.